Hepinize merhaba arkadaşlar. Raft'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hatırlarsanız en son gemimizi birazcık devasa yapmıştık. Ee, köpek balığını domaltmıştık birkaç kere. O da bizi karşılıklı bir samimiyetimiz olmuştu. Gene bu fıçıları toplayarak başlayalım. Çünkü tahta, odun, modun filan lazım. Büyüteceğim aga, harbi büyüteceğim ya. Odunla çöp şişesi bayağı lazım o yüzden. Aşkım, sence ben kimim? Şu naylonlar bize gerçekten çok lazım olacak. Naylon. Naylon. Arkadaşlar siz duymamış olabilirsiniz. Bizim burada plastiğe naylon diyorlar. Ah. Hayatımın aşkını ne zaman bulacağım acaba? Bir deniz kızı çıksaydı da sevişseydik. Köpek balığından <laughs> başka bir şey çıkmıyor. Arkadaşlar deniz kızları duyduğuma göre çok güzellermiş. İnsanı yemek için su yüzeyine çıkarlarmış. Sonra güzelliği insanı etkilediği için yanına gidermişsiniz. Sonra sizi öldürürmüş. Öyle duydum. Beni öldürürsün amına. Öldürsün. Ölürüm ölürüm. Beni öldürecekse deniz kızı öldürsün la. Şimdi Allah rızası için köpek balığı mı yatırsa da iyidir, deniz kızı mı? Deniz kızı. Tabii ki de. Her zaman yatırabilir. Adresimizi de belli verelim. Bak hele, bak hele nasıl mutlu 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 üstüme doğru geliyor. Ananın amına. Oh oh götüne gözüne. Sit! Vallahi billahi ya. Zaten kime iyi davrandık hep üstümüze çıkmaya çalışıyor. Yelkenleri açıyorum kaptan. Tamamdır kaptan, açabilirsin. Onay veriyor musunuz kaptan? Veriyoruz kaptan. Tekrardan rica ederim, teşekkür ederim kaptan. <sighs> Mürettebatım yok ki amına. Mürettebat olsa birini aşçı olarak gönderirdim. Birini balık tutmaya gönderirdim. Neyse bur- burada bir karaya oturalım. Karaya oturacağız. Şu açık denize gideceğim Allah'ın izni peygamberin kavliyle. Ya Allah! Hadi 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 hızlı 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 hızlı. Mango da düşüyor ha, mango ha, amına koyayım zengin meyvesi. Hayatınızda hiçbiriniz mango yediniz mi? Ya. Ben bir kere avokado yemiştim, tadı san ayağı gibiydi. Oo bakın kendime bir tane sandalye yapabiliyorum. Hemen yapalım. Çok güzel oldu sandalye. Yaşasın amına koyayım. Daha burada otururum denizin. Nereye koyayım işte onu bilmiyorum. Nereye koyayım sandalyeyi? Sandalye yaptım, bir tane de masa yapacağım işte. Böyle yapacağım ama denize karşı bir tane de masa yapabilir mi? Table. Bir tane de masa yaptım. Oh! Da ben burada otururum ama denize karşı felsefik düşüncelere kapınırım. Nasıl buradan kurtulacağım filan havalara girerim amına. Yes! Artık ben de şekilli bir insanım. Tamam.
Masa, sandalye. Ev diziyorum ev. Yakında ben buraya şehir inşa ederim amına. Millet türer. Millet gelir bulur şehri. Masam da var, istediğim zaman oturayım. İstediğim zaman yatıyorum. Akşama kadar balık yiyorum, su içiyorum. Daha ne isterim ki amına? Daha ne isterim? İşte ama insanoğlu doymuyor. Doyumsuz. Merhametsiz. İbret-i alem için aslında insan... Bu ne la, deniz anası mı? Dur hele dur. Bunlara insana elektrik veriyor, insan amına koyuyor. O yüzden bunlara bulaşmaya değmez. Acaba öldürebilir mi? Yok. Arkadaşlar iki tane de tabela oluşturdum. Birine gemimin ismini yazacağım. Gemiye ne isim verelim bir düşüneyim hele. Dağ delen olmaz, çok şey olur. Basit kaçar dağ delen. Amdelen. Böyle denizleri yarıyoruz ya. O yüzden gemimin ismini şey yapıyorum. Göt yaran otuz bir. Gemimin ismi artık bu. Yerleştir. Şimdi diğer yere bir şey yazmayı unuttum. Sınırlı sayıda harf yazabiliyoruz. Bakayım en fazla bu kadar kelime yazabiliyoruz. O yüzden yüksek İngilizcemle bir şeyler yazacağım. Help me, bana yardım edin demek. Tam tersini yapacağım. Help you, sana yardım edebilirim demeye getirdim. Biraz artistliğimizi de koyalım yani. Burada Karayiplerin en iyi korsanıdır ya amına. Ne help me'si? O zaman şuraya bir tane şey koyak. Destek çubuğu. Bir tane de buraya kurak. Aynen herhalde şimdi bakalım üst kat oluyor mu? Aa vallahi oluyor. Aa üst katı yaptım vallahi. Anam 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 anam. Şuraya doğru. Çok da güzel oldu vallahi billah. Çok da güzel oldu. Üst katım da oldu. Yes! Mimari yönden harika. Bazen sıkılıyorum aga. Üst kata çıkıyorum. Ufuklara bakıyorum. Sonra aşağı iniyorum. Halide biraz uzanıyorum. Yetmiyor sandalyede böyle oturuyorum. E, felsefik düşüncelere danıyorum her zamanki gibi. Ama susadım, dur su içeceğim. Üstün zekama hayran kalıyorum ya. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya? Gel. Seni de nasıl yapak? Aynı böyle. Üst kata kurdum şeyi, masayı. Bayrak da aşağıda durmaz aga. Bayrağı da hemen yanımıza dikek. Çünkü beyin temsil eden bir bayrak bu. Bayrak kardeşi de hemen yan tarafa asalım. Çok güzel oldu. Çok da manzaralı bir şey oldu ya. Bugün yine bana bana ayrılmak düşer. Denizde bunu buldum. Bu şişe ne amına koyayım? Ha mummuş. Denizden çıktı ya. Vay amına koyayım. Mum nerede olur? Tabii ki de yerde olmaz. Masanın üstünde olur. O kadar da görgüsüz değiliz yani. Böyle diyorum ki şurayı biraz daha büyüteyim. Bir tane de masa buraya koyalım. Burada otururken bir kızla karşılıklı yemek yiyelim ha.
Sana benden kalan hatıralar da yetmiyor. Gözlerim kanıyor, aklım artık şaşıyor. Dürürürürürü. Beni şaşırtmıyor. Dürürürürürü. Dürürürürürürü. Ananın amı. Dürürürürürü. Şimdi denize iner, götünü sikerim. Ula Yunus balıkları, beni bırakıp gitmeyin. Yunus balıkları arkadaşlar. Bak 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 bak, şova gel anam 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 anam. Arkadaşlar Yunus balıkları gemi gördüklerinde yarış ederlermiş. Eğer kaybederlerse o kadar ki pis depresyona giriyorlarmış, ölüyorlarmış. Yani değişik hayvanlar. Yani Yunuslar demem o ki bu tekneyle yarışa girmeyin, yarrağı yersiniz yani. Size onu anlatmaya çalışıyorum. İyiliğinizi düşündüğümden diyorum yani. Ayakkabı çıktı amına kodum şeyinde ya. Denizinde. Ayakkabıyı böyle buraya koyduk. Ayakçı kardeşlerimize gelsin bu da, ne yapalım amına. Burada kalsın. En azından <laughs> çeşitli ihtiyaçlarımızı giderebilir. Boş verin, o bende kalsın. Bir balık tuttum baya büyük. Buraya konulmuyormuş acaba, acaba niye ya? Neyse bunu çiğ yak o zaman, yapacak bir şey yok. Suyu da getir abim sürekli. Şimdi ne yapacak? Ne yapacak? Şimdi ne yapak ne yapak? Bu gemiyi az buçuk daha büyütek. Koskoca olduk artık. Yani ne yapalım? Büyütelim ya. Evet evet, güzel oldu. Resmen bir metrekare daha büyüdü. Allah Allah. Bir tane kendimize saat yapabilirmişiz. Saati denizin ortasında ne yapacaksak ama neyse lazım olur. Saatin kaç olduğunu insan bilmek istiyor bazen. En son kaç saat önce otuz bir çektim gibisinden. Ürettik, ürettik, ürettik. Saati de şuraya asalım. Şu an saat kaç gösteriyor? Sahte mi bu amına koyayım, çalışmıyor mu? Yo, sanki hareket ediyor valla. Saat şu an dokuz gösteriyor. Akşam mı sabah mı? Sabah dokuz, evet. Ya sen de siktir git ha ya, seni var ya. Oha amına, fantazili sikerim, siktir git artık ha. Maldır nedir amına, koskoca korsana Jack Sparrow'a bulaşıyor, böyle bir şey olur mu ya? Allah Allah. Bayrağı değiştirebiliyoruz ha, üstüne çeşitli resimler yapabiliyormuşuz. Bayrağın üstüne çeşitli resimler yapabiliyormuşuz. Ne yapsak acaba amına? Şunu bir yapak, bu neymiş hele?
Bir bayrak da budur. Of, bu bayrak da baya büyük. Üstünde kanca resmi var. Yaklaşırsanız bu kancayı götünüze sokarım demeye getiriyorum. Bu bayrak işte gerçek bayrak. Bu baya büyük. Bak bayraktan da korkmayın. Bir tane de takvim üretem. Aynen. Herhalde ki takvimdir. Başka bir şey olmasın da. Nereye koyam? Nereye koyulur ki bu? Bir de saatin altına koyalım. on gündür hayattayım. Vay be. Şimdi bu adam bu adada hayatta kalmaya çalışıyor arkadaşlar. Adım gibi eminim. Bu video izleyenlerin yüzde doksandan fazla et yiyor bu adam. Günde üç vakit balık yiyor amına, daha ne olsun. Yeniden gün doğdu ve on birinci güne geçtik. on bir gündür hayattayım. Teknemi geliştirmeye ve modernleştirmeye modern <laughs> Vay be, çeşitli sandalyeler de oluşturabiliyormuşuz. Şahsen bu sandalye çok güzel duruyor, bir bakayım. Kafe sandalyesi oluşturdum amına koyayım, daha ne olsun. Karşımızdaki de artık burada oturur. Karşılıklı mum ışığında balık yeriz. Yavaştan delirmeye başlamıştım. Çünkü hiç kimseyle iletişim kuramıyordum. Arada köpek balığı uğruyordu beni öldürmek için. Ama ben ona hep bir dost gibi yaklaştım. Arada götüne mızrağı saplasam da benim tek yakın arkadaşım oydu. Bazen ufukta adalar beliriyordu. Ama hepsi küçük taş yığınlarıydı. En son bir kızın elini ne zaman tuttum hiç hatırlamıyordum. Gerçi normal hayatımda da çok tutmuyordum ama denizdeyken insan gene de tribe giriyor. on bir gündür deniz tuzuyla fantazi yapmaya çalışıyorum ama olmuyor, yakıyor. Zor şartlarda hayat devam ediyor. Arkadaşlar bir de bunu ürettim. Herhalde bunun kullanımı şey, bir çalışma masası ürettim. Bakın bunu açınca yeni a-, a-, icatlar herhalde bulabiliyoruz. Hele bir şey mi? Ne yarrağımsa bunu araştıracağım. Neyse bu bölümün burada sonuna geldik. Bu serinin devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.